Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elinizde bir tane yufkanız var ve nasıl değerlendireyim diyorsanız doğru videodasınız. Peki neler yapıyorum? Elimde hafif de bayatlamış olan bir adet yufkayı rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra incecik dilimliyorum. Doğramış olduğum yufka parçalarını şu şekilde havalandırıyorum. Birbirine yapışmasını önleyeceğim böylelikle. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Su böreği lezzetinde tavada şipşak hazırlayacağız. Yufkalarımı hazırladıktan sonra sosunu hazırlayacağım. Büyükçe bir yumurtayı karıştırma kabımın içerisine kırıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı süt ilavesini yapıyorum. Birer çay kaşığı ölçüsüyle tuz ve karabiber ekliyorum. Şöyle küçük bir kasede lor peynir ilave ediyorum. üç dört dal incecik doğramış olduğum maydanoz ilavesini yapıyorum. iki üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı gezdiriyorum. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum yufkamı sosumun içerisine alıyorum. Ve karıştırıyorum. Sosumun her tarafa bulaşmasını sağlayacağım. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koymuş olduğum tavamın içerisine yağı eridikten sonra hazırlamış olduğum yufkalı harcımı boşaltıyorum. Tavama eşit yayılmasını sağlamak amacıyla düzeltiyorum. Çok çok pratik hazırlanıyor. Bir yufka, bir de yumurtanız varsa peynir koymadan dahi kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama peynir tabii ki ekstra lezzet verecektir. Hemen tavamın kapağını kapatıyorum. Alt tarafı pişti bile. Şimdi ters çevireceğim. Yine bir tatlı kaşığı kadar tereyağını tavamın içerisine aldım. Ters çevirmiş olduğum yufka böreğimi bırakıyorum. Alt tarafını da pişirdikten sonra hemen servis aşamasına geçeceğiz. Bir yufkayla hazırlamış olduğum su böreği lezzetinde böreğim hazır bile. Dilimleyerek servis yapabilirim. Çok pratik bir tarifin sonuna geldim. İzlediğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.